Selamünaleyküm dostlar. Franco görünürde yok.
Çiçek açmak.
Geç kaldım Franco.
Watashi ni kago.
Ne gıcığım ha bende. Anam. Anam anam anam. Uy. İşte şimdi öldüm.
Ben kaybedemem.
Ah be. Büyük hata yaptık orada. Olur o kadar, ne yapacaksın? Ya oğlum ne yapıyor Tik? Abi Tik efsane abi bizim.
Kabuslara teslim olmayacağım.
Harbi efsane bizim maşallah. Koş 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 koş. Çok büyük eşeklik ettim ya.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar. Solma zamanın geldi.
Çakala bak. Öleceğim lan. İnat değil mi?
Watashi ni kago.
Gerekirse öleceğim anasını. Ne olacak?
Aceleye gerek yok.
Keri ne çıktın oğlum sen bu kadar dalıyorsun bana ya? Bir bozulma tırpanı çıkmış, onda ben de çıktım zaten. Benim botlarım seninkinden sağlam. Hmm. Şimdi kalkan da geldi.
Watashi ni kago.
Bu olmadı işte. Hı. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Tigreal'e bilmiyordu, herif biliyormuş lan.
Watashi ni kago.
Öleceğiz. Öleceksek de ölelim. Ne yapalım dediğim gibi. Bazen ölmek gerek yani.
Sabır elbet meyvesini verecek. Kızılın gücüyle yüzleş.
Hayret bu arada Tigreal yanıma geldi ha. Tek olarak. Gussuz.
C C.
Watashi ni kago.
Bunlar hiçbir oynamıyormuş ya. Hiçbir şeyim yok ha savunma olarak.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Seni gidi çakal. Seni gidi topal.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Artık daha iyi anlıyorum.
O pusuyor bir yerde bence ama. Kaçtı ya da.
Kurtul şu takıntılarından. Düşman katledildi. İkide iki. Watashi ni kago. Aç yapraklarını.
Akıllanmıyor da lan.
Watashi ni kago.
Kim o lan? Eyvah. Eyvah.
Takımın bir kule yıktı.
Ha. Kime diyorlar çöp? Ne oldu? Neyi kaçırdım? Ulan şu Ruby'ye kill verdik ya.
Kuleniz yıkıldı.
Evet, takım savaşına başlayabiliriz artık.
Kuleniz saldırı altında.
Saldırı. Atlantis kasırgasını alalım artık.
Watashi ni kago.
Ruby'ye gıcık oldum çünkü. Onu keseceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Oo. Ne vuruyor be?
Watashi ni kago. Higanbana. Watashi ni kago.
Yapma be. Erken bastık kalkana yine. Hadi aslanım benim, vur ultiyi. Abi çok iyiydi be.
Orta kimse var mı? Yok.
今夜は月が綺麗ね。
Hmm. Hayatımda gördüğüm en ballı takımsınız. O nereden çıktı lan?
Savaş bulutu beklemedi. Aç yapraklarını.
Aha.
Arkadaşın katledildi.
Rezalet gene. Hallet anlaşıldı. Bir de alacağız galiba böyle giderse.
今夜は月が綺麗ね。 Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Abi benim tuşlar basmıyor. Şuraya bak. İki kere basıyorum anca basıyor ya. Ya. Ulan Franco helal olsun sana be. on iki M S oğlum bizimki de. on üç gösterdi.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Şimdi Midas'ı da alalım mı abi? Tik ne o canla geziyorsun ki orada ya? Lordlar mı?
Düşman lordu katletti. Kabuslara teslim olmayacağım.
Hemen. Abi cici kastım var ya, hiçbir şey yapamayız ona.
Watashi ni kago.
Öldük mü gene anasını satayım? Bir daha kaçacağım onu gördüm mü? Zaten yapmam gereken oydu da.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Geri çekin abi, tayfa yapmayın ya. Şu an zamanı değil yani. Ha, o da gitti.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. 今夜は月が綺麗ね。 Kuleniz yıkıldı.
Ulan az daha ölüyordum be.
Watashi ni kago. Sen de soldun.
Oh be, çok şükür.
Sen de kırılacaksın. Güzel ama tehlikeli.
<laughs> Bak hiç kimse minyon itti mi Allah aşkına ya? Gel de çıldırma arkadaş ya. Niye bunu böyle yapıyorlar ben anlamıyorum gerçekten. Yani tamam kill almak önemli eyvallah bunu anlıyorum da yani bu yaptığınızın bir anlamı yok ki arkadaş, kule etmeden nasıl olacak bu iş? Bu sana bu lazım değil herhalde ya. Şu hali benden uzak tutun ya.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
<clears throat>
Aceleye gerek yok.
Bu sefer Lord'u satmayın lütfen.
Watashi ni kago.
Keri gaz başladı abi kere vurmaya, hiç ayva, ayva yedik hakikaten.
Watashi ni kago.
<laughs> Lord'u da aldılar, hayırlı işler. <clears throat> Var bir sakatlık ama nedir bakayım şuna. Alfa sakat. Oo, büyücüye bak. Kaç oynuyor? sıfır on beş. İyi beş asist almış bari. Ya geri çekil ya. Sıfır katkı.
Savaşçı da öyle. Sonra abi işimiz. Ha geri çekil geri.
Kabuslara teslim olmayacağım.
Bak gene ölecek mal. Abi Cici çok tehlikeli karakter ya. Yok be.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Yaklaşmayın kuleye. Abo kaç milyon geldi. Bitti şimdi, bitti işte, ayva yedik. Bu tarafa, bir o tarafa vurayım, bir o tarafa vurayım. Bak oraya gitmez şimdi ortadan gider ha. Ha Alfa itiyor musun? Zahmet olacak ama. Hı. İtmiyormuş sağ olsun.
Sabır elbet meyvesini verecek. Kurtul şu takıntılarından.
Ha minyonu hiç dur, vurmadan gitti gene ya. Ya bu kadar tövbe şimdi ondan sonra bir şey deyince de ceza yiyoruz ya.
Birlikte ilerliyoruz.
Ne oldu şimdi? Ben bu lordu alırım abi. Hiç kusura bakmasın. Bitiriyorsan bitir. Ha, hiç hasar veremiyoruz ki orada.
Taç yaprağı.
Ya Gus ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Aç yapraklarını.
Tamam ben alamadım ama o da alamadı. Dayanamadım artık.
Ya o harbiden verelim ha. Sıkıldım ben ya. Tank minyon tutuyor, şuraya bak.
Harika oyun.
Abi neyin tefesine gidiyor? Neyse oyun bitti en azından ya.
Kabuslara teslim olmayacağım. Watashi ni kago. Kurtul şu takıntılarından. Watashi ni kago.
Oğlum Lord'u biz mi aldık lan? Onun farkında bile değilim ha. O kadar sinirlenmişim ki.
Watashi ni kago.
Ses de kapalı tabi.
Çiçek açmak için sezona başlamana gerek yok Hanabi.
Gitmiyorum ben. Küsüm size. Çerez mi? Ağzımıza tükürdüler bir saattir burada. Çerez diyor herifler bir de ya. Hasbinallah ni'mel vekil diyor ya. Bu neymiş lan? Doğru kullanım için lütfen insülin kalemlerini. Ha böyle bir şey. Epic dört üç yıldızdan geri düştük gene bu sezonda. Hadi bakalım. Etmiyorum. Şunu banlayayım da bir daha benimle karşılaşmasın ya. Gerçi bu üç kişiyle sınırlı ama olsun. Nerenin neymiş? Oha herif Türkiye yetmiş dokuz. <coughs> Vay otuz kilo almış lan adam. He. Bu? <coughs> Elbistan on bir. <laughs> Elbistan'ın nüfusu kaç acaba? Vay be ben yeni fark ettim ha. Maç başında görmemiştim. Helal olsun Gus. Karşısı full altın, şuraya bak. İşte bir anlık hatayla oyunu kaybettiler. Yazık.
I D isteyen dostlara bir sezon sağlam dört koridor lazım. Ben hangisi kalsa oynarım orman hariç. Ormanı sevmiyorum çünkü.